Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemeği menüsü hazırlayacağım. İlk olarak cennet çorbası, krep, krepli kıymalı kebap, kaşık cacık ve mevsim salatası. Şimdi ilk olarak krepli kebabımıza geçebiliriz. Karıştırma kabıma iki tane yumurta ve bir su bardağı sütü alıyorum, karıştırıyorum. Şimdi içerisine biraz da çay, bir çay kaşığı tuz ve çay kaşığının ucuyla karabiber ilave ediyorum. Bunları da karıştırdıktan sonra bir buçuk su bardağı unu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Unun tamamı karıştı. Şimdi krebimi kıvamını da göstereyim bu şekilde. Şimdi tavamızı ocağa aldık. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip peçeteyle siliyorum. Ocağımı da orta derecede açtım. Çok açmayacağım. Kreplerimin fazla kızarmasını istemiyorum. Şimdi krebim olduktan sonra ters çeviriyorum. Biraz da orasını kızartıp alacağım. Bu şekilde bütün krebimizi pişirelim. Şimdi kreplerim bitti. Kıymama geçiyorum. üç yüz, iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymayı tavama aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum ve kıymamı güzelce kavuruyorum. Kıymam kavrulduktan sonra içerisine bir adet büyük boy soğan ilave ediyorum ve bunu da kavuruyorum. Soğanlarım biraz öldükten sonra içerisine bir tane ince doğranmış yeşil biber, bir tane de kapya biber ekleyeceğim. Şimdi biberlerimi de iyice kavuruyorum. Şimdi artık biberlerim de oldu. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ve baharatlarını ilave ediyorum.
Şimdi yarım çay bardağı da sıcak su ilave edeceğim ve suyunu çekene kadar kavuracağım. üç dört dal da maydanoz ilave ettim en son olarak. Ve iç harcımız da hazır. Şimdi beşamel sosumuzu yapmaya geçiyoruz. Sos tencereme iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağım eridikten sonra içerisine iki yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yaklaşık iki dakika kadar kavurduktan sonra şimdi içerisine iki su bardağı süt ve, ve çay kaşığının ucuyla karabiber ilave ediyorum. Bu isteğe bağlı, isterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Ama karabiberle beşamel sos daha lezzetli olduğu için ben ilave ettim. Şimdi beşamel sosumuz da gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Artık yemeğimizi hazırlayacağız. Şimdi kreplerimin tam ortasına iki kaşık kıymalı harçtan koyuyorum. Ve krebimi önce iki tarafından sonra da diğer iki tarafından katlıyorum. Videoda gördüğünüz gibi. Bütün kreplerimizi aynı şekilde yapalım. Şimdi ben altı tane yaptım. Normalde bu krepten sekiz tane çıkıyor ama ben kalabalık olmadığım için altı tane yaptım. Siz de kalabalıksanız daha çok veya daha az yapabilirsiniz. Şimdi beşamel sosunu da her krebin üzerine birer kaşık gelecek şekilde yayıyorum. En son üzerine kaşar ilave ediyorum. Ben böyle toz kaşarı vardı, ondan koydum. Siz isterseniz normal kaşarı da rendeleyebilirsiniz. Şimdi bunu iki yüz derece fırında pişiriyoruz. Şimdi cennet çorbamızı yapmaya geçebiliriz. İlk olarak tencereme iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağım eridikten sonra iki yemek kaşığı mısır unu ve bunları hafif kavuruyorum.
Şimdi içerisine bir tane soğan iri doğranmış şekilde ve bir tane de patates ilave edeceğim. Bunları da güzelce kavuracağım. Şimdi içerisine karabiberini ve sarımsak tozu ilave ediyorum ben. Eğer sizin sarımsak tozu yoksa iki diş de sarımsak ilave edebilirsiniz. Bunu da karıştırıyorum güzelce. Şimdi içerisine suyunu ilave edeceğim. Bu arada malzeme listemi de açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Toplamda altı su bardağı su ve bir su bardağı da tavuk suyu ilave ediyorum. Benim dondurucuda vardı. Bu şekilde ilave ettim. Şimdi bunlar on beş dakika kadar, yani patatesler ezilene kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi pişti. Şimdi rondodan çekiyorum. Hiç tanecik kalmayacak şekilde güzelce çekiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu. Koyu, çok koyu da değil, çok sulu da değil. Gayet güzel. Şimdi bu şekilde iki üç dakika daha kaynattıktan sonra çorbamız hazır. En son olarak da ben tereyağı ve kırmızı toz biber yaptım üzerine süslemek için. Şimdi üçüncü tarifimiz olan kaşık cacığa geçelim. Öncelikle kaseme üç dört yemek kaşığı kadar yoğurdun koyu tarafından koydum. Sulu olmaması için. Üzerine de iki diş sarımsak rendeliyorum. Şimdi bunu bir kenara alacağım ve iki tane de salatalığımı önce ikiye sonra dörde bölüyorum ve küçük küp küp doğruyorum. Şimdi salatalıklarımı doğradım. Bir servis tabağına alacağım. Hepsini düzeltiyorum ve yoğurduma tuz eklemeyi unutmuşum. Tuzu da ilave ettikten, ilave ettikten sonra karıştırıyorum ve salatalıklarımın üzerine ilave ediyorum.
Salatalıkları tamamen kaplayacak şekilde üzerine yayalım. Şimdi en son üzerine kuru nane ve pul biber ilave ediyorum. Kuru nane ve pul biber buna gerçekten çok yakışıyor ama siz sevmiyorsanız tercih etmeyebilirsiniz. Şimdi mevsim salatamızı yapıyoruz. Öncelikle mor lahanamı ince ince doğruyorum ve bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine yarım limon suyunu sıkacağım ve yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave edip elimle güzelce ovuyorum. Tamamen rengi değişene kadar ovuyorum. Şimdi bunu bir kenara alıyoruz ve kıvırcıklarımı yıkadım. Kıvırcıklarımı doğrayacağım. Çok ince olmayacak şekilde orta kalınlıkta doğruyorum. Şimdi kıvırcıklarımı tabağımın en alt kısmına koyacağım ve üzerine de bir tane de havucu rendeledim. Şimdi mor lahanamızı karşılıklı olacak şekilde tabağıma yerleştiriyorum. Aynı şekilde havucumuzu da koyalım. Siz istediğiniz malzemeleri katabilirsiniz. Ben bu malzemeleri malzemelerle yapmayı tercih ettim. Şimdi biraz da mısır koyacağım. Şimdi tam ortasına da domates ilave koyacağım. Domatesi dörde tam alt kısmını kesmeyecek şekilde dörde böldüm. Ve masam hazır. Bütün yemeklerimi hazırladım. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.